Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Underground ikide Mazda Miata modifiye edeceğiz. Hemen body kitlere bakalım. Dandik. Bu gayet güzel. Arkadan da bir bakayım, güzelse bunu yapıştıracağım. Yapıştır, güzel. Şimdi hemen rüzgarlık ayarlamamız lazım. Uygun bir şey bulduğum anda yapıştıracağım. Bu bayağı bir abartılı gözüktü. Bak güzel. Impact gider buna. Yapıştır. Şöyle kaputu da yapıştırdım. Üste de hemen bir şey ekleyebiliriz. İkililer daha iyi durur bunda. Şu güzel. Far olarak bu gayet iyi duruyor. Aracı birazcık şekillendirmeye başladık. Reaper güzelmiş. Tamam, Reaper yapacağız. Dikiz aynasını birazcık şöyle köşeli yapsak daha iyi durur. Egzozu da yuvarlak bırakacağım ama en büyüğünü yapacağım. Avus'un jantlarından bak, bu gayet güzel olabilir. Yapıştır. Güzel. Burada artık bir işimiz kalmadı. Hemen performans parçalarına geçeceğiz. Fullleyeceğiz. Benim bildiğim kadarıyla oyunda çok fazla hızlı değildi bu araba. Gerçek hayatta da çok hızlı değil zaten ama sürüşü en keyifli araçlardan biriymiş. Sürenler öyle diyor. Nitroları da yapıştır. Araca doğal gazı da bağlattık. Hayırlı olsun. Frenlerin de en iyisini ver aracı. Yapıştır, güzel. Ağırlık azaltımı. Araç zaten normalde hafif ama daha da hafifleteceğiz ve turboyu yapıştır. Güzel. Aracın hızlanması neredeyse sonda. Handling de gayet iyi ama tabi sürerek daha iyi anlayacağız bunu. Şimdi araç bayağı tatlı bir araç değil mi? Buna güzel tatlı bir renk yapmamız lazım. Mesela şunu yapıştır. Spoiler'ı siyaha boyayabiliriz. Tamam, bunları boyamayacağız. Jant siyah olabilir. Güzel durur. Buradan bir de son olarak egzozu siyah yapacağız. Vinyl'lara bakalım. Hemen sondakilere geleceğim. Güzel bir şey bulursam yapıştıracağım. Bak bu mavi güzel oldu, yapıştır. Araç zaten tatlı. Şöyle pembe mavi tonları güzel olur. Yazıları yazmaya başlayabiliriz. Bride iyi gider buna. Büyük ve tek. Yapıştır. Yanlara yazı yazmayacağız. Göstergeyi nasıl bir şey yapsak? Bak tatlı dedik, bari bunu yapalım değil mi? Şöyle ee, açık mavi falan var mı? Mavi olur. Şu da mor olsun. Şu da sarı olsun. Güzel. Neon olarak açık mavi güzel olur. Ama bunun yanıp sönenini yapacağım.
Yapıştır. Hemen motora da ekleyelim aynısından. Camları karartacağım. Xenon takabiliriz buna. Nitro'yu da hemen en alttakini yapacağız. Ve aracın işlemi tamam. Bence on numara beş yıldız oldu. Siz de yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Gayet tatlı bir araç yaptık. Ve drag yarışına geldik. Aracı ilk burada test edeceğiz. Mitsubishi Evo'lar falan da var. Baya kötü kalktık ama sıkıntı yok. Aracın hızlanma yalnız var ya on numara. Bernos'u ara ara Nos'u çatlatacağım. Soldan, aman soldan dur. Aracın motor gidiyordu bu arada az kalsın ha. yirmi yedi saniyede bitirdik ama az kalsın aracın motorunu patlatıyorduk. İkinci yarışımıza geldik. Aracın yol tutuşunu en rahat burada test edebiliriz. Street X yarışındayız şu anda. Ver gazı. Araba uçak gibi kalkıyor bu arada ya. Çok güzel. Hemen şu üç yüz elli Z'yi yakalamam lazım. Virajları da manyak alıyor bu arada. Güzel. Adamı yapıştırdık köşeye. Yani bu yarışlar için en iyi araç bu olabilir. Şu anda net bir şekilde söyleyebilirim ki o kadar Skyline'larla falan oynadık ama en iyi virajı net bir şekilde bu araba alıyor. Ve bayağı da seri. Yani direkt Street X yarışları için yapılmış araç. Ver gazı. Aman dur. Sakin, duvara toslamayalım. Aracı o kadar övdükten sonra. beş saniyelik farkı attık bile. Bayağı iyi hızlanıyor ya. Fişek gibi araba yemin ederim var ya. Adamlara bayağı bir farklı da taktık bak. İkinciye altı saniye, diğerlerini yirmi üç falan. Ve finish düzlüğüne geldik. Yarışı çok rahat bir şekilde birinci olarak tamamladık. Drift testine bakacağız. Drift performansına bakacağız. Skyline falan var. üç yüz elli Z var ve Eclipse var. Kekoları önden salalım. Sonra çarpışmayalım. Rahat rahat drift yapalım. Oo, araba arkayı bayağı bir salıyor. Güzel. Yani kontrol edebilirsek iyi drift yaparız ama ver gazı, ver gazı. Şu anda ikinci sıradayız. Hızımızı aldık. on dört bin güzel. İyi puan.
Dayı o kadar sana bak. Süre verdim. Önden git dedim. Çarpışmayalım dedim. Yine gittim bir yerde kaza yaptın var ya. Adamlar bayağı seksen bir bin falan yaptılar ha. Yemeden içmeden drift yaptılar. Bak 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 yine çarptı bir yere. Güzel. İyiyiz şu anda. Şu arkadaki keko çarpmazsa iyi bir puan çıkartabiliriz. Bayağı bir yaklaştık birinciye. Burası bayağı kritik. Aga be, bayağı kötü yaptık ya. Ve birinci bitirdik mi? Evet, winner dedi. Güzel. yüz beş binle birinci bitirdik. Drift performans dur. Drift performansı çok çok güzel. Lan mikrofona vurduk. Drift performansı da çok çok güzel değildi. Fazla arkayı salıyordu ve hafif olduğu için de kolay bir şekilde spin atıyorduk ama yine de aracı ben bayağı beğendim. Siz de yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.